Yoluna çıkmaya cesaretim yok. Her halin yolundan döndürür beni. Şöyle bir bakmaya cesaretim yok. Rüzgarın alevsiz yandırır beni. Nasıl etsem bir yolunu bulamıyorum. Seni bir başkasıyla düşünemiyorum. Ne yapsam içimden atamıyorum. Sevdan bir gül gibi soldurur beni. Belalım benim, belalım benim. Ah bu gönlümün helalim benim. Kurtulamam derdinden, günahlarından, günahları boynuma helalim benim. Belalım benim, belalım benim. Ah bu gönlümün helalim benim. Kurtulamam derdinden, günahlarından, günahları boynuma helalim benim.